Kilis, horoz karası ve diğer üzüm türleri için hasat öncesi hazırlıklar tamamlandı. Kilis ve Gaziantep yöresinde halkın en önemli geçim kaynakları arasında yer alan, kurutulmuş olarak kış sezonunun vazgeçilmez besinlerinden olan üzüm, verimiyle de üreticisini memnun etti.
Kuraklığa rağmen bu yıl rekolte yüksek, memnunuz.
Beklentimiz geçen yıla göre çok iyi rekoltemiz. Kuraklık olmasaydı daha da iyi olacaktı. Ama kalite olarak bu sene geçen yıla göre çok çok üstün, çok iyi.
Kilis Ziraat Mühendisleri Odası Başkanı Güven Özdemir, 50 bin tonluk toplam üzüm üretimi beklediklerini belirtti.
İlimizde yaklaşık olarak 160 bin dekar alanda üzüm üretimi yapılmaktadır. Yıldan yani geçen yıl rekoltemiz 45 bin tondu. Bu sene ise rekolte yüksek. Yani kuraklığa nazaran rekoltemiz bu sene iyi. 50 bin ton bir rekolte beklentimiz var. Yaklaşık olarak bu 50 bin tonun 30 bin tonu Kilis horoz karası üzüm.
Oda Başkanı Özdemir, Kilis horoz karası üzümünün tescili için çalışmaların sürdüğünü belirtti.
Bunun için Ticaret İl Müdürlüğümüz, ayrıca Tarım İl Müdürlüğümüz, yani Ticaret Odası da 3 kurum başvurdu. En erken kim alırsa bizim için daha iyi. Çünkü markalaşan bir üzümümüz var. Piyasada ismi olmayan bir üzüm var. Herkes buna sahip çıkıyor.